Hepinize merhabalar. Bugün yine Poco kasmaya devam. Yorum gelmiyor. Şu karaktere kasılsın, bu karaktere kasılsın diye. Ee, ne yapalım diye sordum. Yani hala yorum yok. Yorumlara göre iş yapıyoruz arkadaşlar yani. Yani o yorumla takılıp kalmak istemiyorum. Onun için ben değiştireceğim. Ee, yine selamlar herkese. Belki yani merhaba dememiştimdir ondan falan. Şimdi şunu bas. Tamam. Şimdi arkadaşım. Şunu öldür. Şuna şuna vur. Buna bunu bas. Ay şu an ölümsüzüz. Ölümlüyüz. Aa, takım çok kötü. Hemen ölüyorlar. Aga, bu kötü oldu ya. Bayağı bir kötü oldu hatta. Çünkü aga bu ölümsüz ya. Hayır çüş. Bu kadar fazla vurma be. Maşallah. Abicim ne yapacağız? Öldüm mü? Öldüm. Aa, maşallah hile la bu. Devam devam, bana ne devam. Ama Rico sen basma. Hayır. Çık çık, Rico bastı. Rico çok kötü oynuyor. Arkadaşlar bu video Brawl Talk izlendikten sonra çekilmiştir. Ee, onun şimdi de vereyim. Brawl Talk hakkında bir bazı bilgiler vereyim. Belki izlememişsinizdir. Yani yeni bir tane Shushi karakter geliyor. Shushi modu geliyor. Yani Japonya'ya giriş yapıyoruz. Bir de Çin'e. Yeni oyun modu var, böyle Kenji'nin kostümüyle savaşıyoruz. Daha ne var bilmiyorum. Gerisini Brawl Talk'tan izleyin, unuttum ben. Daha az önce izledim de. Ne var unuttum diye sormayın. Benim takım arkadaşlarım şu an çok zor durumdalar. Aynen. Emme çok zor durumdalar ki kendilerine bakabiliyorlar. Abicim. Ya şu taş atan ha Mo. Mo'yu arkadaşlar ben sevmiyorum. Ya kullanıcı severim ama düşman olarak gelince asla affetmem.
Neyse devam edelim. Ee, kanalımın ismi yine zaten çok komik. Ben bile kendi kanalımın ismini bilmiyorum. Ee, ben bu adı bulmak için e, sadece on dakika uğraştım. Aynen. Çok uzun değil ya. on dakikacıktan. Ha, bot mu geldi? Ciddi misin? Ya cidden bot mu verdi? Ya inanmıyorum ya. Yani ben o zaman hop laylom gezeyim ortalıkta. Oha, şurada yüklere bak maşallah. Frank al lan o yükü. Oo. Aa, ölüyorum ha, ölüyorum. Hocam ölüyorum sandım ya. Gerçi aksesuar falan var, onlarda o sıkıntı yaşamayız da. Devam. Hadi. Hadi Frank. yedi saniye bekleyeyim ben, altı saniye beş. Aa, burada altı yedi saniye boşa gitti. altı yedi sekiz işte. Ya acelemiz yok, işim de yok da. Yine şey yani. Boşa gitmesin. Yumurta Pem yeni kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Yumurta Pem ve Yumurta Rico. Yani psikolojim bozuldu arkadaşlar. Siz o yükleri alın, tamam mı? Ben şu ortaya bir selamun aleyküm diyeyim. Hayır. Arkadaş böyle iş mi olur? Aa, öldük ya lan. Grom yüzünden öldüm. Bir dakika, ben o Grom'u geberteceğim şimdi. Bekle. Gebertebilirsem tabii. Kaçma lan. Ay baley falan işi bozuyor ya. Abi şu Grom'un attığı her şey niye benim kafama geliyor? Şu yani bilmiyorum. Ha, nerede bizim bu Grom? He, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya, gel gel. Öldüm ama Grom'u da yanımda getirdim. Ya eski videom, ya dün çektiğim videoda ne güzel iki kere adamlara çerez gibi dalıyorduk. Aa bak bu Grom. Az önceki Grom mu? Bize yamuk yapan Grom mu? Ölmeyi hak ediyor.
Şöyle. Abi bunların takımı ölmemişiz daha. Dur, hazır yavaşlamışsın. Ay yok, onu alamayacağım ben. Gel gel. Abi Pem çok sıkıntı ya. Gitar çalarak bitiriyoruz. Evet. Devam edelim. Aha. Yani kısaca bir özet geçebilirim. Yani dükkanda bir şey yok. Ee, arkadaş tanıtım yapmayacağım da bir dakika. Şu kısa bir şey geçelim. Ee, şunu göstermeyeceğim. Onu tanımıyorum. Bu okul arkadaşım. Şu okul arkadaşım. Bu benim kardeşim oluyor. Bu okul arkadaşım oluyor. Ee, bunlar bu kardeşimin ikinci hesabı. Ee, bu benim diğer hesabım. Bunlar hep e, takipçilerimin hesapları. <laughs> Ana hesabımda takipçilerimin hesapları daha fazla var. Göster göster bitmez, doksan altı tane. Saydım yani o kadar. Neyse devam edelim. Şu yeni gelen Lumi karakteri yani açmadım ben. Gerek duymadım. Ya, gülle falan atıyor. O hoşuma gitti de. Ya oynanmaz ki karakter arkadaş. Sarmıyor ya. Bakalım. Amber'i öldürürsem tamam mı? Ya bak korkuyor pezevenk. Ya. Neyse biz yukarı gidelim. Abi korkmayın. Aa. Düşman üstüne gidiyorum, haberim yok. Abi bütün takım arkadaşlarım öldü, bekle. Çok gitmeyelim o zaman. Ya bak canım vurmak istemiyor sana. Acıdım tamam mı bak. Ya bakın zorlamayın beni ama ya.
Ya arkadaşım ya. Şeye çok gıcık gittim. Dalayım dedim. Dalamadım. Kaldık. Devam, devam. Sıkıntı ya değil de sıkıntı değil de yani bilmiyorum. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani sizleri seviyoruz. Hadi devam edelim. Abone olmayanın, like atmayanın canı cehenneme. Hadi bakalım. Oo Rosa. Aa, Dynamike Bey. Biz o yoldan üç yüz kere geçtik. üç yüz. Ama sonra hep ölümdeydi. Biz hep ölüme kaçtık. Bak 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 bak. Şöyle. Arkadaşım bak Dynamike'ım. Gel buraya gel. Ya korktu gördünüz mü arkadaşlar? Aa, onu koyma işte. Aa, kaldık burada. Ölmedim, yaşıyorum. Şunu basıp çıkabilirim. Çıkamadık. Abicim. Ya var ya çok zorlandık. Takımlar çok kötü ya. Yok mu arkadaş? İyi oyunu o oyuncular e, I D'mi göstereceğim. Beni eklesinler ama iyi oyuncular. E, beni eklesin tamam mı? E, oynayalım çünkü yani rastgele random oyuncularla oynayınca kasılmıyor bu Poco. Bize takipçi lazım. Bizi anlayan biri lazım. Ya iyi oynuyorsanız ekleyin. Kötü oynuyorsanız çok bir şey değişmez diye düşünüyorum. Yani anlamanız yeter arkadaşlar. Ne oluyor lan? Vardı dostum. Sen beni sokaktaki o satıcıyla karıştırdın ama canım fazla olsaydı ben sana gösterecekti ya. Yok bu da korkak çıktı ya. Arkadaşlar bize böyle dalmalı bir adam lazım. İçinizde varsa hemen beni eklesin ya. Bize böyle dalmalı geçmeli adamlardan lazım. Ya takım olarak diyorum. Düşman olarak asla.
Arkadaşlar ben korkmuyorum, tamam mı? Ya korkuyorum genelde de neyse boşver. Gelme aman. Pezevenk. Ah! Hiper şarjı basıp oradan şeye basıp kaçabilirdim. Neyse devam edelim. iki üç kazanalım, tamam mı? Ondan sonra videoyu kapatalım. Yorumlara bakacağım ama yorumlar gelene kadar video çekmem belki yani, bilmiyorum. Videolarım görülüyor farkındayım ama like atmıyorsunuz. Bu da beni çok üzüyor.